Dostlar tekrardan merhabalar. Biz bir önceki dersimizde sosyal öğrenme kuramını işlemiştik. Bilişsel ağırlıklı davranışçı kuramları ikiye ayırmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Biz birincisi sosyal öğrenme kuramı Bandura demiştik. Bizim için önemliydi. ÖSYM buradan sıklıkla soru soruyordu bize. İkinci başlığımız arkadaşlar işaret Gestalt kuramı Tolman'ın kuramıdır arkadaşlar. İşaret Gestalt kuramı sosyal öğrenme kuramına göre daha fazla yer taşır. ÖSYM soru sayısına baktığımızda diğer kuramlara göre daha az soru sormakta. Lakin soru sorma niteliği olan bir konudur. Özellikle gizli öğrenmeden ÖSYM bize sıklıkla soru sormaktadır. Şimdi baktığımızda arkadaşlar işaret Gestalt kuramı da aynı Bandura'da olduğu gibi arkadaşlar yarı bilişselci, yarı davranışçı bir kuramdır. Daha doğrusu yarı kelimesi biraz yanlış olur. Daha çok bilişselci, biraz da davranışçı bir kuramdır arkadaşlar. Neler söyleyecektir? Bilişsel kuramların söylediği çoğu şeyi Tolman da arkadaşlar ifade edecektir. Mesela diyecektir ki UT bağını aslında doğru bir şekilde değerlendirmez, yanlış olduğunu söyler. Organizmanın önemli bir faktör olduğunu, zihinsel süreçlerin önemli olduğunu bize ifade edecektir. Yine Bandura'da olduğu gibi Tolman'da arkadaşlar pekiştirmenin gerekli olmadığını, pekiştirme olmasa da öğrenmenin gerçekleşeceğini ifade edecektir. Yani bilişsel ağırlıklı davranışçı kuramlar için şunu söyleyebiliriz. Bilişsel kuramların söylediği neredeyse her şeyi bunlar da aynı şekilde kabul etmektedir arkadaşlar. İşaret Gestalt kuramı diyoruz arkadaşlar. İşaret kısmı aslında onun davranışçı özelliğini, Gestalt kısmı ise arkadaşlar Tolman'ın arkadaşlar bilişsel yönünü vurgulayacaktır. Peki Bandura için öğrenme bireyin bir başkasından edindikleriydi. Tolman için nedir arkadaşlar? Öğrenme arkadaşlar bireyin temelde çevreyi keşfetme sürecidir. Keşfetme sürecidir. Yani biz Tolman'a dönüp sorsak öğrenme nedir? Tolman bize dönüp diyecektir ki arkadaşlar öğrenme çevreyi keşfetme sürecidir. Tabi burada şu ifadeye, şu vurguyu yapmamız lazım arkadaşlar. Davranışçı kuramlarda UT bağı vardır. Yani birey basit mekanik bir varlık olarak görürler. Davranışı basit bir şekilde değerlendirirler. Ama Tolman'a göre arkadaşlar organizma ya da birey basit bir varlık değildir. UT bağından öte arkadaşlar şunu ifade edecektir Tolman bize. Uyarıcı, buradaki değişkenler, sonra ne ortaya çıkacaktır arkadaşlar? Tepki ortaya çıkacaktır. Bu değişkenlere baktığımızda arkadaşlar Tolman bize 3 değişken türünden bahsedecektir. Bir diyecektir arkadaşlar bireysel değişkenler, ikincisi çevresel değişkenler, üçüncüsü arkadaşlar ara değişkenlerdir. Ve dönüp Tolman şu ifadeyi bize vurgulayacaktır arkadaşlar. Diyecektir ki şurayı düzelteyim, ara değişkenler. Bu üç değişkenden asıl önemli olan, yani uyarıcı tepki bağı arasındaki bu ilişkide en önemli olan unsur arkadaşlar ara değişkenlerdir. Bireyin tutumlarıdır, ilgi istekleridir. Bunlar nedir arkadaşlar? Ara değişken olarak geçer. Davranış üzerinde asıl etkili olan ara değişkenlerdir. Tekrardan vurgulamak adına söylüyorum arkadaşlar.
Asıl önemli olan değişken, yani ara değişkenler hem bireysel değişkenlerden hem de çevresel değişkenlerden çok daha kıymetli, çok daha anlamlıdır diyecektir bize arkadaşlar. Biz Tolman'ın diğer başlıklarına, kavramlarına baktığımızda arkadaşlar kuramı yavaş yavaş çözmeye başlayacağız. Tolman için arkadaşlar önemli bir başlık amaçlı davranışçılıktır. Şimdi biz klasik koşullanmaya özellikle bakarken arkadaşlar daha çok refleksif, amaçlı olmayan anlık basit tepkilerin ortaya çıktığını görürüz. Ama Tolman bunu eleştirecektir. Diyecektir ki arkadaşlar birey bilinçli bir varlıktır, zihni olan, iradesi olan bir varlıktır ve davranışların asıl amacı arkadaşlar, yani davranışlar neye yöneliktir? Davranışlar bir amaca yöneliktir. Amaca yöneliktir. İşte bu başlık aslında Tolman'ın arkadaşlar bilişsel yönlerinden birisidir. Yani birey anlık basit bir şekilde tepki ortaya koymaz. Bütün tepkilerimizin kaynağı dıştan bir uyaran değildir. Aynı zamanda birey de davranışı meydana getiren, iradeli, istemli bir şekilde davranışı meydana getiren bir varlıktır. Şunu demek isteyecektir arkadaşlar. Biz dershaneye gidip kayıt oluruz. Niçin kayıt oluruz? Çünkü bir amacımız vardır. Ya da markete gitmemizin bir amacı vardır. Ya da günlük işte hazırlanmamızın, giyinmemizin, süslenmemizin bir amacı vardır. Organizmanın bir amacı vardır. Davranışlar amaçlı, iradeli bir şekilde meydana getirilir diyeceğiz arkadaşlar. Yine baktığımızda arkadaşlar özellikle bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. Gestalt ekolünü işleyeceğiz arkadaşlar. Gestalt ekolü bütüncüllüğü savunan bir kuramdır arkadaşlar. İşte Tolman'ın bilişsel kuramlardan etkilendiği ikinci bir başlık arkadaşlar bütüncül yaklaşımdır. Baktığımızda arkadaşlar <clears throat> biz davranışçı kuramları anlatırken şunu söylemiştik. Hangi davranışı incelersek inceleyelim parçalarına ayırdığımızda hepsinin temelinde bir UT bağı yakalarız demişlerdi. Yani davranışı parçalara ayırmışlardı. Ama Gestalt ekolü, işaret Gestalt ekolü ve Gestalt ekolü, yani Tolman ve Gestalt ekolü arkadaşlar davranışı parçalara ayırmanın doğru olmadığını, atomcu bir yaklaşımın yanlış olduğunu ifade edeceklerdir. Bizi asıl doğruya götürecek olan nedir arkadaşlar? Bütündür. Bütüncül davranış, bütüncül yaklaşım nedir arkadaşlar? Bizi doğruya götürecek olan unsurdur. Yani davranışların ya da herhangi bir unsurun, parçaların tek başına bir kıymeti yoktur. Parçalar bir araya geldiğinde, anlam kazanır. Siz eğer parçaya odaklanırsanız arkadaşlar ne olacaktır? Yanlışa düşeceksinizdir. Yine rehberlikte işlemişsinizdir muhtemelen. Yaklaşımlarına baktığımızda arkadaşlar, psikolojik danışma yaklaşımlarına baktığımızda Gestalt ekolü şunu söyleyecektir bize. Bireyin temelde psikolojik sorunlar yaşamasının temel nedeni parça bütünü kaybetmesidir. Bütünlüğünü kaybettiğinde psikolojik problemler yaşayacaktır ve psikolojik danışma hizmetlerine ihtiyaç duyacaktır. Yani diyecektir ki bize arkadaşlar, bir masanın İşte bir ayağının tek başına bir kıymeti yoktur. Bütün ayakları bir araya geldiğinde anlam kazanacaktır. Ya da bize Gestalt ekolü ya da Tolman diyecektir ki evlendiğinizde siz evleneceğiniz kişide sadece bir özelliğe, sadece paraya, sadece güzelliğe ya da farklı bir noktaya bakar iseniz yanlışa düşersiniz, sonu hüsran olacaktır. Yapmanız gereken bütün unsurları değerlendirmek, bütün parçaları bir araya getirip bütünü yakalamaktır diyecektir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bütüncül yaklaşım bilişsel yaklaşımlardan etkilendiğini gösterir. Aynı zamanda davranışçı yaklaşımlarda özellikle atomcu bakış açısına, yani davranışı parçalamaya karşı çıkacaktır arkadaşlar. Üçüncü başlığı gizli öğrenmedir. Tolman için önemli bir başlıktır arkadaşlar. Aslında burada yine davranışlara bir eleştiri söz konusudur diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü davranışçı kuram şunu söylemiştir. Bir davranış gözlenebiliyorsa, ölçülebiliyorsa öğrenmenin konusudur. Ama ölçülemiyorsa, gözlenemiyorsa öğrenmenin konusu değildir diyecektir bize. Ama Tolman diyor ki arkadaşlar, bir davranış gözlenmese bile öğrenme olarak kabul görebilir. İşte bu kavram bunu ifade edecektir. İkinci bir eleştiri noktasını daha içinde barındıracaktır. Davranışçılar için pekiştirme yoksa öğrenme de yoktur. Ama işaret Gestalt kuramında gizli öğrenmede göreceğiz ki arkadaşlar, pekiştirme olmadan da davranış ne olabilir? Ortaya çıkabilir. İşte gizli öğrenmedeki mantık şudur arkadaşlar. Bireyin pekiştirme amacı gütmeden, farkında olmadan gerçekleştirmiş olduğu öğrenmelerdir. Bireyin farkında olmadan, pekiştirme amacı gütmeden gerçekleştirdiği öğrenmeleri arkadaşlar biz gizli öğrenme diyeceğiz. Tolman'ın bununla ilgili şöyle bir deneyi var arkadaşlar. <clears throat> İki grup fareyi oluşturuyor. İki grup fare oluşturuyor arkadaşlar. Bir grubu labirentte rastgele gezmelerini sağlıyor arkadaşlar. Herhangi bir pekiştirme, herhangi bir yiyecek labirente koymuyor. Fareler labirentte rastgele dolaşıyorlar. İkinci bir grup fare var. Bunlar ise labirenti hiçbir şekilde görmüyorlar, dolaşmıyorlar. Daha sonra labirentin çıkış noktasına işte yiyecek koyuyor arkadaşlar. İki grup fareyi de labirente bırakıyor. Tolman bakıyor ki arkadaşlar, birinci grupta rastgele dolaşan farelerin çıkışa daha hızlı ulaştığını söylüyor. İşte Tolman diyor ki arkadaşlar, bu birinci gruptaki fareler labirentin içinde dolaştılar. Lakin bir amaçları, bir gayeleri söz konusu değildi. Farkında olmadan işte herhangi bir pekiştirme amacı gütmeden labirenti öğrenmiş oldular. Peki nasıl öğrendiler? Farkında olmadan öğrendiler. Yani gizli öğrendiler. İşte bireyin farkında olmadan gerçekleştirmiş olduğu biz bu öğrenmeleri arkadaşlar gizli öğrenme diyeceğiz. Şöyle klasik örnekler karşınıza çıkacaktır. Diyecektir ki size Ahmet akşam ders çalışmaktadır Önünde. Lakin ilgisi aslında dikkati derstedir, soru çözmektedir. Sabah okula gider, öğretmen işte Türkiye'de son güncel olaylardan işte bilgi verebilir misiniz, gündemi takip eden var mı diye soru sorar. Öğrenci hemen kalkıp korona ile ilgili bize bilgi verir. Öğrenci kendisi de şaşırır. Haberleri izlemediği halde arkadaşlar ne yapmıştır? Aslında haberlerden haberdardır. İşte Tolman burada bize şunu söylüyor. Birey bilinçli olarak televizyona baktı mı? Herhangi bir öğrenme merakı içerisinde miydi? Herhangi bir pekiştirme amacı güttü mü? Gütmediği halde öğrenme gerçekleştirdiği için biz buna gizli öğrenme diyeceğiz arkadaşlar. Gündelik hayatta bu şekilde birçok davranış biz ediniriz. Yani yemek yapmayı bir bakarız ki arkadaşlar bazen hiç bakmadığımız halde yemeğin nasıl yapıldığını görürüz. Ya da şöyle bir soru vardı yanılmıyorsam ÖSYM sorusuydu. İşte bir grup arkadaş mangal yakmaya giderler. Hiçbirisi önceden mangal yakmayı işlemi yapmamıştır. Herhangi böyle bir girişimi olmamıştır. Sonra işte birisinin yapmasını isterler. Bir arkadaş kalkıp mangal yakar ve dönüp kendisi de hayret eder. Daha önceden herhangi bir öğrenme süreci içerisine girmemişti. Herhangi bir araştırma süreci içerisine girmemişti. Ya da herhangi çevresinde bir kişiye mangal nasıl yapılır diye bir soru sormamıştı. Çocuk şunu fark eder arkadaşlar. Mangalı yakmıştır ve doğru bir şekilde de yapmıştır. Peki nasıl öğrenmiştir arkadaşlar? Farkında olmadan gizli bir şekilde öğrenmiştir. Yani Tolman burada şunu da söyler. Öğrenme gerçekleşir. İhtiyaç duyulduğu zaman ortaya çıkar. Bu da aynı zamanda davranışlara yine bir eleştiridir diyeceğiz arkadaşlar. Gizli öğrenmeyi aslında biz iki başlık halinde inceliyoruz arkadaşlar. Biz eğer farkında olmadan bir davranım biçimini, bir davranış biçimini öğreniyorsak bilişsel senaryo diye geçer. Biz farkında olmadan yer, herhangi bir işte fiziki mekan öğreniyor isek buna da bilişsel harita diyeceğiz arkadaşlar. Diyeceğim ki bilişsel senaryo farkında olmadan davranış biçimlerini öğrenmektir. Farkında olmadan davranış biçimlerini öğrenmektir. Örneğin biraz önce vermiş olduğumuz soru gizli öğrenmedir. Aynı zamanda bilişsel senaryoya girer. Birey mangal nasıl yapılır öğrenmiştir. Nasıl öğrenmiştir? Farkında olmadan. Bir davranış şeklidir. Ya da şunu söyleyecek kitapların tamamının ilk örneklerinden birisidir. İşte bir taziye yerine gittiğimizde nasıl davranacağımızı biliriz. Nasıl bilmişizdir arkadaşlar? Daha önceden bu senaryoları edinmişizdir. Farkında olmadan öğrenmişizdir. İşte bireyin davranış biçimlerini, davranış şekillerini farkında olmadan öğrenmesine biz bilişsel senaryo diyeceğiz arkadaşlar. İkinci başlığımız bilişsel haritadır. Yine bakacağız, diyeceğiz ki arkadaşlar, bireylerin farkında olmadan, bireyin farkında olmadan Yer, mekan öğrenmesidir. Yani yine ÖSYM sorusuydu arkadaşlar. Birebir aynı şekilde aklında kalmamış olabilir ama örnek veriyorum. Bir kişiye Ziraat Bankası'nın yeri sorulur. Birey Ziraat Bankası'nın yerini söyler. Sonra dönüp kendisi de şaşırır. Daha önceden hiç Ziraat Bankası'na gitmemişti. Herhangi bir araştırma süreci içerisine girmemişti. Farkında olmadan bir işte uyarıcının, bir nesnenin fiziki olarak nerede yer aldığını, bir yerin, bir mekanın yerini farkında olmadan gizli bir şekilde öğrenirse biz buna da arkadaşlar bilişsel harita diyeceğiz. Dedik ki gizli öğrenme bizim için önemlidir arkadaşlar. ÖSYM buradan bize soru soracaktır. Birey pekiştirme amacı gütmeden, farkında olmadan bir öğrenme gerçekleştiriyor ise arkadaşlar biz buna gizli öğrenme diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız en az çaba ilkesidir arkadaşlar. Şuraya yazmışım, dikkatinizi çekmek istedim. <clears throat> Yine Tolman der ki bize arkadaşlar, bireyin bir amacı vardır. Bu amaca ulaşmak isterken daima en az emekle, en az maliyetle, yani en az çabayla sonuca ulaşmak isteyecektir. Birey ne yapmak isteyecektir arkadaşlar? En kısa yoldan sonuca ulaşmak ister. Hani Tolman şunu gözlemlemiştir. Labirentteki farelerin daima kısa olan yolu tercih ettiklerini söylemiştir. Bu aynı zamanda bireyler için de geçerlidir. Örnek veriyorum arkadaşlar, atanmak için 20 kitap, işte 20 soru bankası bitirmek olsun. Bir de atanabilmek için 5 soru bankası bitirebilmek şart olsun. Her birey daima arkadaşlar en kısa olan yolu seçecektir. 5 soru bankası bitirerek sonuca ulaşmak isteyecektir. Hiç kimse 20 soru bankası çözerek sonuca ulaşmak istemez. Yani birey ne yapmak ister arkadaşlar? En kısa zamanda, en kısa yoldan, en kısa maliyet ve emekle sonuca ulaşmak isteyecektir. Yani yine Tolman şunu dikkatini çekmiştir. Diyelim ki arkadaşlar işte eve ulaşmak isterseniz iki farklı yolumuz var arkadaşlar. Uzun olan yol var, daha kestirme olan yol var. İşte Tolman bize burada şunu söyleyecektir. Birey daima kısa olan yoldan sonuca ulaşmak isteyecektir. Bireyin bu şekilde kısa olan yolu, az emek gerektiren yolu tercih etmesine biz en az çaba ilkesi diyeceğiz arkadaşlar. Yine Tolman'a baktığımızda arkadaşlar öğrenme ürünleri diye bir başlığı var, karşımıza çıkacaktır. Tolman diyecektir ki arkadaşlar birincisi kateksis öğrenme. Tolman burada şunu ifade etmeye çalışıyor arkadaşlar. Diyor ki aslında kültürel bir faktörü de, çevresel bir faktörü de ön plana çıkarıyor. Bireylerin çeşitli dürtü durumları, ihtiyaç durumları ile çeşitli nesnelerin eşleştirildiğine şahit olmuştur. Buradaki temel mantık şudur arkadaşlar. Çeşitli ihtiyaç durumları ile nesnelerin eşleştirilmesidir.
Aslında son dönemde artık kaynaklarda bunun iki başlığı var arkadaşlar. Eşleştirilmesi ya da eşleştirilmemesi diye de ele alabiliriz arkadaşlar. Şimdi Tolman diyecektir ki arkadaşlar, bireyin bir ihtiyacı ortaya çıktığında her bireyin ihtiyaçlarını ya da her kültür, her toplum ihtiyaçlarını farklı bir şekilde giderebilir. Örnek olarak şunu söyler arkadaşlar. Der ki Amerika toplumu arkadaşlar susadığında daha çok kolayı tercih eder. Alman toplumuna baktığımızda arkadaşlar susama yani ihtiyaç durumu var. Daha çok birayı tercih eder. Türk toplumuna baktığımızda ya da Orta Doğu toplumuna baktığımızda daha çok suyu ya da baktığımızda arkadaşlar ayranı tercih edecektir. İhtiyaç durumları aynıdır fakat eşleştirmiş olduğumuz nesneler birbirinden farklıdır. İşte biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Kateksis öğrenme diyeceğiz. Ya da mantıken şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir sevinç durumumuz olsun. Her toplumun sevinç durumlarını ifade etme şekli birbirinden farklıdır. Bunu halk oyunları üzerinden gösterelim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Iğdır'da çok sevinçli bir haber aldınız ya da bir düğünde ne yaparsınız? Ya halay çekersiniz ya da işte ne yaparsınız? Terekeme oyunu oynarsınız. İşte Karadeniz'e baktığımızda çok mutlu oldukları anda horon teperler ya da Balıkesir'e baktığımızda arkadaşlar ne yapacaklardır? Zeybek oynayacaklardır. İşte bireyin çeşitli ihtiyaç durumlarını çeşitli nesnelerle eşleştirmesi durumuna kateksis öğrenme diyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bu da şu iki ayrıntıya da değinmemiz lazım arkadaşlar. Birincisi diyeceğiz ki olumlu kateksis, ikincisi arkadaşlar olumsuz kateksis. Eğer arkadaşlar eşleştirme var ise, biraz önce verdiğim örneklerin tamamında eşleştirme vardı. Biz buna olumlu kateksis diyeceğiz. Eğer eşleştirme yok ise, yani bir ihtiyaç durumuyla herhangi bir nesneyi yan yana getirmiyor ise arkadaşlar, yani eşleştirme yok ise biz buna da olumsuz kateksis diyeceğiz. Örnek veriyorum, diyecek ki arkadaşlar Müslüman domuz eti yemez. Eşleştirme olmadığı için arkadaşlar olumsuz kateksis diyeceğiz. Müslüman ne yapar arkadaşlar? İşte koyun eti yer dediğinde biz buna da olumlu kateksis diyeceğiz. Eşleştirme yapılıyor ise arkadaşlar olumlu kateksis, eşleştirme yok ise biz bunu arkadaşlar olumsuz kateksis olarak ifade edeceğiz. Yine baktığımızda arkadaşlar Tolman'ın ikinci bir kavramı öğrenme ürünü arkadaşlar eşdeğer inançlardır. Şimdi eşdeğer inançlar aslında Maslow'a bir eleştiri de taşır. Maslow bize şunu söyler arkadaşlar, ilk basamağın fizyolojik ihtiyaçları olduğunu söyler. Yani fizyolojik ihtiyaçları belli bir oranda karşılandıktan sonra bir üst basamağa geçileceğini söyleyecektir. Lakin Tolman burada farklı bir şey söyleyecektir. Diyecektir ki bazı durumlarda ikinci ihtiyaçlar, ikinci pekiştireçler ya da ikinci güdüler ya da sosyal ihtiyaçlar diyebiliriz bunlar arkadaşlar. Birinci ihtiyaçlar kadar kıymetli ya da birinci ihtiyaçları da aşacak derecede kıymetli olabilirler. İşte diyeceğiz ki arkadaşlar ikinci pekiştireçleri, yani sosyal ihtiyaçların temel ihtiyaçlar kadar arkadaşlar birinci ihtiyaçlar kadar ihtiyaçlar kadar kıymet kazanmasıdır. Yani Tolman şunu söyler bize, der ki normalde biz birinci ihtiyaçlarımızın çok daha kıymetli olduğunu ifade ederiz ya da biliriz. Fakat bazı durumlarda arkadaşlar ikinci ihtiyaçlarda birinci ihtiyaçlar kadar kıymet kazanabilir. Buna eşdeğer inançlar diyecektir arkadaşlar. Buna nasıl örnekler verebiliriz? Buna arkadaşlar günümüzdeki telefon çılgınlığını örnek verebiliriz. Örnek veriyorum, adam gider günlük işte aylık 1,5 milyar maaşla çalışır. Lakin kullanmış olduğu telefon arkadaşlar 10 bin liralık telefondur. Şimdi bakınız arkadaşlar, bir tarafta çok düşük bir maliyetle çalışmak, çok düşük bir ücretle çalışmak söz konusu, çok lüks kullanmış olduğu bir alet var. İşte biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Oradaki görüntü marka değeri sosyal bir ihtiyaçtır. Birinci ihtiyaçlar kadar kıymetli olmuştur. Ya da şöyle bir örnek verelim arkadaşlar. Düşününüz ki cebinizde bir 50 lira gibi bir paranız var arkadaşlar. Çok acıkmışsınız. Aynı zamanda bir mağazanın önünden geçtiğinizde arkadaşlar bir bakarsınız ki arkadaşlar işte çok beğendiğiniz bir kıyafet gördünüz. Bazı kişiler ki özellikle bayanlar şunu yapabilir arkadaşlar. Gidip yemek yemektense o üstü, o kıyafeti almayı daha çok tercih edebilir. Burada göze girmek, hoş karşılanmak, kabul görmek birinci ihtiyaçlardan daha fazla kıymet kazanmıştır. Eşdeğer inançlar olarak ifade edilecektir. Ya da kimimiz, çoğumuz ya da çevremizden şuna şahit olmuşuzdur. Şu ifadeyi duymuşuzdur. Bazı arkadaşlarımız diyor ki arkadaşlar, ya atanayım da bana bir yıl hiç ücret vermesinler. Bakınız demek ki arkadaşlar sosyal kabul, sosyal ihtiyaçlar sırf atanabilmek, artık insanların işte sürekli atanabildiniz mi sorusundan kurtulabilmek için arkadaşlar birey birinci ihtiyaçlarından vazgeçmiştir. Sosyal kabulü daha çok önemli görmüştür. Biz bunu arkadaşlar eşdeğer inançlar diyeceğiz. Bir diğer başlığımız arkadaşlar alan beklentisidir. Alan beklentisi aslında klasik koşullanmadaki şu habercilik olayına biraz benzeyecektir arkadaşlar. Hatırlayınız, <clears throat> habercilikte şu vardı. Bir uyarıcı başka bir uyarıcının geleceğini haber veriyordu. Mantık olarak böyledir ama kuramsal olarak Tolman bu şekilde ifade etmeyecektir. Tolman diyor ki arkadaşlar biz bazı uyarıcılardan sonra başka uyarıcılar bekleriz. Çeşitli, şöyle yazayım, çeşitli uyarıcılar ile karşılaşınca organizma karşılaşınca başka bir uyarıcı beklenir. Mantık şu arkadaşlar, diyor ki bize herhangi bir uyarıcıdan sonra yeni bir uyarıcının geleceği bilinir ve bu uyarıcı beklenir. Tolman'ın verdiği en iyi örnek şudur arkadaşlar. Diyor ki bize kapı çaldı, zil çaldı diyelim, kapının zili çaldı. Siz Bir uyarıcıyla karşılaştınız. Bu uyarıcıdan hemen sonra yeni bir uyarıcı bekleyeceksiniz. Yeni uyarıcı ne olacaktır arkadaşlar? Diyelim ki kapıyı çaldıktan sonra yöneldiniz kapıya, kapıyı açtınız. Kapının ardından bir kişinin gelmesini beklersiniz arkadaşlar. Uyarıcıdan sonra yeni bir uyarıcı beklersiniz. Ya da saat 12, 12 alarm çaldı arkadaşlar. Bu bir uyarıcıdır. Hemen ardından bir uyarıcı daha devreye girmesini beklersiniz. Yatak uyarıcısı, yani gidip uyumayı beklersiniz. İşte uyarıcıların bu şekilde birbirini haber etme durumuna, yani klasik koşullanmadaki ifadeyle biz alan beklentisi diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız Tolman'da arkadaşlar dürtü ayrımıdır. Tolman dürtü ayrımından kastı şudur. Dürtü şuydu hatırlarsınız, fizyolojik ihtiyaç alanlarıydı. Açlık, susuzluk, yorgunluk gibi unsurlar bizim için dürtüydü. Tolman diyecektir ki bize arkadaşlar, birey dürtülerinin farkındadır. İhtiyaç durumunda hangi dürtüsü baskınsa onu gerçekleştirir. Baskın olan dürtü meydana getirilir. Yani diyor ki bize arkadaşlar, diyelim ki organizma, ki organizma kelimesini daha çok davranışçılar kullanıyor. Birey çok acıkmıştır. O an birey için asıl önemli olan yemektir. Yani siz suyu ikram ederseniz bireye, suyun bir anlamı olmayacaktır. Birey için anlamlı, kıymetli olan yemek olacaktır. Ya da şöyle düşününüz arkadaşlar, işte çok yorgun olduğunuzda diğer ihtiyaçların hiçbir önemi olmayacaktır. Birey dinlenmek isteyecektir. Tolman bunu arkadaşlar dürtü ayrımı olarak ifade edecektir. Bizim bir diğer başlığımız arkadaşlar Tolman'da yer işaret öğrenmedir. Şimdi arkadaşlar bilişsel haritaya benzer, lakin bilişsel harita Tolman'da farkında olmadan, pekiştirme amacı güdülmeden öğrenilen şeylerdir. Ama yer işaret öğrenme ise arkadaşlar Tolman'da aslında bireyin bilinçli olarak, iradeli olarak öğrenmiş olduklarıdır. Bireyin bilinçli şekilde öğrenmiş olduğu sembol veya işaretlerdir. Yani birey ne yapar arkadaşlar? Burada bilinçli olarak yerleri, fiziki mekanları ya da sembolleri öğrenir. Tolman'ın buna en iyi örneği arkadaşlar özellikle trafikte kullanılan levhalar ve işaretlerdir. Mesela Tolman der ki bize arkadaşlar, herkes kırmızı ışığı bilir. Kırmızı ışığa geldiğimizde her kişi kırmızı ışıkta durur. Peki neyi öğrenmiştir? Burada bir işareti öğrenmiştir. Ya da şöyle bir örnek daha vereyim arkadaşlar. Diyelim ki eve giden iki yol var. Kısa olan yol var, uzun olan yol var. Tolman'a göre arkadaşlar bireyler genelde neyi tercih edecektir? Kısa olan yolu tercih edecektir. Biz buna en az çaba ilkesi demiştik. Şöyle bir örnek karşınıza çıkabilir. Diyebilir ki Ahmet Bey eşiyle kavga ettikten sonra kısa olan yolu değil uzun olan yolu tercih etmiştir. Evine biraz daha geç gitmek istemiştir. Tolman'a göre bu durum hangi kavramla açıklanır? Tolman burada arkadaşlar bireyin iki yolu da bilinçli olarak öğrendiğini bildiği için arkadaşlar Yer işaret olarak ifade, yer işaret öğrenme olarak ifade edecektir. Son başlığımız arkadaşlar Tolman'da denence ve beklentidir. Tolman denence ve beklentileri şu şekilde ifade edecektir. Daha gerçekleşmemiş, pratiğe dökülmemiş fikir ve düşünceler olarak ifade edecektir. Diyeceğiz ki arkadaşlar, pratiğe dökülmemiş, pratiğe dökülmemiş, gerçekleşmemiş fikir, düşünce gibi unsurlardır. Yani bireyin aslında arkadaşlar bir gayesi, bir amacı vardır. Lakin bu daha olasılık durumundadır. Daha pratiğe dökülmemiştir. Örnek veriyorum arkadaşlar. Birey şunu söyler. Bu sene dershaneye gidersem atanabilir miyim? Bu bir fikirdir. Yani bir denencedir, bir beklentidir. Daha gerçekleşmemiştir. Peki ne olacaktır arkadaşlar? Birey dershaneye gider. Sene sonunda arkadaşlar sınava girdikten sonra bu fikir, bu denence ya da bu beklenti ya doğrulanır ya da doğrulanmaz. Ya da eşiyle kavga eden birisini düşününüz arkadaşlar. Akşam bir çiçek alırsam eşim beni affeder mi? Bu bir denencedir, bir beklentidir. Akşam çiçeği aldıktan sonra bu denence ya doğrulanır ya da doğrulanmaz arkadaşlar. İşte bu şekilde daha test edilmemiş, pratiğe dökülmemiş fikir, düşünce gibi unsurlara biz arkadaşlar denence ya da beklenti diyeceğiz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. İkinci bizim bilişsel ağırlıklı davranışçı kuramımızdır. Tolman diye ifade etmiştik arkadaşlar. Daha çok bilişsel yönü ağır basacaktır. Amaçlı davranış, bütüncül davranış bizim için önemlidir. Gestalt ekolünden etkilendiğini gösterir. Bizim için asıl sorunun çıkma ihtimalinin yüksek olduğu yer gizli öğrenmedir. ÖSYM buradan bize sık sık soru sordu arkadaşlar. Şu öğrenme ürünlerinden de özellikle kateksis öğrenme ve eşdeğer inançlar da arkadaşlar bazen karşımıza çıkacaktır. Özellikle soru bankaları bunları çok tercih edecektir. Bu şekilde işaret Gestalt kuramını, Tolman'ın kuramını bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.